Tekrar hem çalışma arkadaşlarınıza hem meclis üyelerinize.
Yeni seçilenlere de başarılar diliyoruz. Basın mensubu arkadaşlarımızın ciddi katkıları olduğuna inanıyoruz. Onlara huzurunuzda tekrar teşekkür ediyorum. Arsuz'un gerek yeni bir ilçe olması, gerekse sınırlarının çok geniş olması, gerek dağınık bir yerleşim birimine sahip olması, yani fiziki koşulları kısacası.
Sınırları.
Ayrıca o bölgede hepimiz biliyoruz 30-40 yıldır bir ihmal var. Yani önceliğe göre gidiyoruz. Yani bu ilçenin belli bir yere gelebilmesi için hakikaten bir dönem yetmez. Yani ancak 5 yıl, 10 yıl içerisinde yani bir şehircilik temeli oturtturulur ve o temel doğrultusunda bir gelişme kaydedilir. İlçe olduk, eyvallah çok güzel. Artı şimdi bir de büyükşehir belediyesi ilçesi oldu. Bu apayrı bir kavram. Ayrıca zaten burası yeni büyükşehir oldu. Yani büyükşehir'in kendini tamamlaması lazım, yapılandırmasını, sizin kendinizi yapılandırmanız gerekir. Bak 3. yıla doğru gidiyoruz, yani bitirmek üzereyiz. Ya şu saate kadar bir Arsusluk aidiyeti oluşmadı yani bu ilçede. Çünkü bir alışkanlık var. Yani bugün 80 yaşında Karaağaçlı bir amcamız 80 yaşına kadar sabah uyanıp İskenderun'a gidiyordu. Tam 78 yaşında bir uyandı. Dediler ki sen artık Arsuz'a gideceksin. İşte 35-40'ın. Ben gitmem dedi. Halen de gitmiyor. Yani şimdi bu tabii Arsuz Belediyesi'nin bir suçu değil ama öyle bir olağan dışı bir sınır oluşturuldu. Tabii bu insanların bunu kabullenmesi gerekir. Biz bu kabulün oluşuncaya kadar bir zemin oluşturuyoruz. Bazı hizmetlerin orada verilmesi yönünde ciddi çabalarımız oluyor. Yani bir nüfus il müdürlüğüne gittik. Oraya size oda verelim. Emniyetin işte vatandaşlarımızı ifade anlamında Arsuz'a götürmemek için orada biz oda vermişiz. İfadeleri orada alıyor. Haftada 2 gün Karaağaç'ta nikah kıyılıyor. Yani değil ki nikahın kıyılması, nikah müracaatı için de merkeze gitmiyor vatandaşımız. Şu anda bir kent meydanı yapıyoruz. Hem tören alanı, resmi tören alanların yapılacağı bir yer. Hem de vatandaşımızın orada siyasi, sosyal, kültürel etkinliklerin yapılacağı alanlar oluşturmaya çalışıyoruz. Halkımızın taleplerini ve ihtiyaçlarını Bizim belediyemizden, meclisimizden daha öncelikli görerek bir nikah salonu ve sosyal tesis niteliğinde bir nikah salonu ihalesini yaptık ve konferans söyleşisi yapılacak bir salonumuz var. Oradan da yol şu anda insanlarımız 2,5 kilometre uzunluğunda bir sahil yürüyüş yoluna sahip. Karaağaç'ta şu anda 2 tane sosyal tesis ve onların uzantısı bir sahil yürüyüş yolu sosyal tesislerimiz ihale edildi. Belli bir yerlere kadar da getirildi. İhalesi kesinleşen bir çalışmamız var Karaağaç'ta. 928 bin lira ihalesi yapılan suni çim saha çalışmalarımız yakında başlayacak. Orada bir türbün, idari bina. Karaağaç semt pazarı bitti. Arsuz semt pazarı bitmek üzere. Spor Toto ile yaptığımız istişareler sonucunda çim saha ve yanında voleybol basket sahası olmak üzere biri 3 günlükte biri Akçalı mahallemizde yapıldı. Nardüzü'nde bir kent meydanı projemiz var. Olduğunu vurgulamak adına söyledim onu.
Yani duymamız iyi oluyor. En azından bir bizde de bir altyapıda en azından bir çalışmaların olduğunu duyuyoruz.
Evet. Tabii şimdi bizim yani Akçalı Turizm Bölgesi hazır. Gökmeydan Gözcüler hazırlanıyor. Bir de Konacık planı turizm hazırlanıyor. Bu direkt Turizm Bakanlığı'yla ilçe belediyesinin koordineli yaptığı bir plan. Yani Büyükşehir bu dahil değil. Yani yetki kapsamında değil.